Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün günlerden Taksim İstiklal Caddesi. Biraz Taksim'i gezelim sizlerle. Aşağı taraf Şişhane arkadaşlar. Şöyle döndüğümüzde de Taksim İstiklal Caddesi'ne doğru yol alıyoruz. Herkesin keyifle resim çekildiği, fotoğraf çekildiği bir bölge. Hemen aşağısı Bankalar Caddesi'ne doğru gidiyor. Şimdi biz yavaş yavaş Taksim gezmeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası karşımızda Galata Kulesi var. Burası bütün resimlerin, fotoğrafların çekildiği bir bölge. Hemen şöyle güzel sağlı solu kafeteryalar var. Böyle güzel bir şekilde gezelim arkadaşlar. Muhteşem bir atmosferin olduğu özel bir.
Sahi bize ne oldu be?
Muhteşem bir atmosfer. Evet arkadaşlar, şimdi Taksim'e doğru ilerliyoruz. Muhteşem bir koreografinin olduğu yer. Galata Kulesi. Muhteşem bir atmosfer arkadaşlar. Şöyle bir aşağı doğru bakalım. Buradan yavaşça gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası Galata Kulesi'nin olduğu cadde. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ladies and gentlemen, here İstanbul Taksim. We are walking in İstiklal Street. Don't forget subscribe to our channel. Have a nice time. Have a nice watch. Salt Bae. Muhteşem bir atmosfer arkadaşlar. Burası Taksim İstiklal Caddesi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.